Games. My University. My Little Universe. Ay, burası da neresi? Daha demin bir tane uçaktan düştüm. Kırıl, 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 kırıl. Tamam, o kadar güçlü değilim. Ha, birkaç tane odun buldum ve baltam da var. Uzay gemisinden düştüm en son. En son ben bu uzay gemisi sürüyordum. Uzaya çıkmıştım. Sonra başka şeyleri ararken buraya düştüm. Dünyaya düştüm yine iyi. Ama bir adaya düştüm. Tamam, halledeceğiz. Başlıyoruz. Arkadaşlar sizler de mi buradaydınız? Evet arkadaşlar, bu arada o hikayeye e, bir durduruyoruz. E, arkadaşlar şöyle bir olay var. Bugün üç video atmayı düşünüyorum. Sebep şey arkadaşlar, yani üç tane mobil oyun videosu güzel bir haber. Ama kötü haberde on beş gün video atamayacağım arkadaşlar. Sebep bize e, Yozgat'a gideceğiz. Yani, yani Yozgat'ta beni millete sorarsınız artık. Veya direkt yarın da gitmeyebilirim. Her neyse. Orasını boş verelim. Bir tane bir tane kız vardı beni seven ya. Full abi şeyin ne? Adı neydi? Discord sunucunu söyleyememişsin falan filan. O çok üzülebilir. Yani o biliyorum yani beni seviyor. Ama arkadaşlar hayat böyle. on beş gün video çekemeyeceğim yani. Maalesef. Hayır, hayır ya. Ula hayat. Her neyse arkadaşlar. Yani belki birkaç kere köyde video atabilirim belki. Sebep ne arkadaşlar şey? Yani sebep şu. Aa! Oğlum. Sebep arkadaşlar şu şey, e, bizim Yozgat'ta bir tane e, kuzenlerim var. Adı neydi? O kuzenlerim falan, e, onlarda internet var. Yani orada çekebilirim belki video ama yüksek ihtimalle çekemeyeceğim. Çünkü sessiz bir ortama ihtiyacım var. Yani sessiz bir ortam varsa onların orada çekebiliriz tabii ki de.
Aa, çanta. Aa, reklam istiyor da. Yok ya. Yani arkadaşlar büyük bir yani şey olur. İnşallah ben eve geldiğim, yani Yozgat'tan eve geldiğimde kanalı elli aboneye düşürmezsiniz inşallah. O. Ya he he. Yat yere. Yani neyse arkadaşlar, bu arada şunu söylemeyi unutmuşum. Mobil oyun serisi ikiye hoş geldiniz. Hatta pardon. Mobil oyun serisi serine wow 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 hoş geldiniz. Bundan sonra böyle başlayacağım bu serilerde. Her serinin kendine özgür bir başlangıcı olacak. Ama normal böyle mesela böyle normal böyle e, bir seri olmayan, yani sadece öylesine çektiğim bir oyuna böyle başlayacağım. Wow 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 hoş geldiniz diye başlayacağım. Şu anda mobil oyun serisi ikideyiz yani. Böyle düz oynuyoruz. Var, var ya arkadaşlar, bu seriyi yapmaya başladığımdan belli duygulanıyorum. Çünkü küçüklüğümü hatırlıyorum. Küçükken gidiyordum. Hmm, şey yapıyordum. Böyle öylesine oyunlara bakıyordum. Sonra kapak fotoğrafı iyi olanları direkt giriyordum. Benim zamanımda bu oyun da yoktur yüksek ihtimalle. Benim zamanımda bu oyun olsaydı bayağı kaliteli oyunlardan biri olurdu. Yani en kalitelilerden biri olurdu ve demir külçesi verdi. O ne lan? Her neyse. Aa! E, bu arada o seven, yani beni seven kız e, mesela bir tane yorumda şey demişti, her yani kendisini anlayabilir. Abi Discord adına Seji ekler misin falan. Yani eklerim de şey ya, senin istediklerini yaparsam diğerlerine şey olur.
Adaletsizlik olur. Sebep o kadar yani diyelim ünlü oldum zamanla. Bir on bin yüz bin abonem falan var. O kadar kişi bana yorum atacak. Yani ben o kadar kişinin istediğini yapamam. Yani o kadar şey olamıyor. Yani daha ben on yaşındayım. Ne kadar yorum yapabilirim en fazla? yüz tane yaparım. Bir günde. Ya. Her neyse ya. Aa, taş karşılığında para veriyor. Güzel. Öyleyse ver artık. kırk tane taş karşılığında. beş T L. kırk tane. Oha ama ya. Oha ama ya. Oha. Şu an siz beni soymaya çalışıyorsunuz. Resmen. Aga sen bana parayı ver işte. Beraber kaçak buradan. Mis gibi. Hayatımızı yaşayak. Zaten demir ayrı bir zor alınıyor. Üç. Oha ya. Bence biraz tuzlu gibi fiyat yani. Bunun da. Bu arada arkadaşlar neden reklamlı hiçbir şey almıyorum diye sorarsanız oyun aslında reklamlı. Bu yüzden arkadaşlar ben çekemezdim. İnterneti kapattım hemen reklamlı diye. Sonra da oynamaya başladım. Lan bir git. otuz beş tane şey istiyor ya.
iki yüz tane şey ne oğlum? Şuradan reklam mı şey yapsam acaba? Kaç tane bilet var ki? Ah! Biletim yok. Bilet ne ama? Hem ayrıca bilet ne? Ay. Her neyse arkadaşlar. Aa! Vurduğumun farkında değilim. Farkında. Daha demin yanlışlıkla ben bir sürü şey mi harcadım? Kafamı. Gerçekten kafamı. Hayır. Bu ne lan? Her neyse arkadaşlar. Oğlum şu iki yüzlük isteyen çok şey ya. Ama köye gidince benim için de biraz iyi olacak. Hem o kadar evde otura otura zaten dışarıda sadece iki tane arkadaşım var. Biri zaten sizin bildiğiniz Musab. Diğeri de şu küçük, yani bir tane üç buçuk yaşındaki çocuğu sevmeye başladım ben. Bir tane üç, üç buçuk yaşındaki bir çocuk var, çok tatlı ya. Ama çok küfür ediyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Musab'ın da bir kanalı var. Musab Reis Boom. Lütfen ona da like atıp abone olun. Yani o da biraz abonesi olsun. Yani kanalına baktım, o kadar reklam falan yaptım Musab'a. Hiçbiriniz abone olmamışsınız.
Bunu görünce çok üzüldü arkadaşınız Ali Hamza. <laughs> Ama gerçekten çok ya ama gerçekten çok üzüldüm. Çünkü çocuk ya rahat bırakın, çocuk biraz abone kazansın. Çocuk da biraz ünlü olsun. beş yani beş yani çocuk da biraz yirmi abone, on abone, yüz abone falan olsun yani. Bence Musab gayet de iyi içerikler tasarlıyor. Mesela arkadaşlar ben normalde aşırı video atardım eskiden. Sebep o zamanlar içerik bulabiliyordum kafamdan. Öyle bulabiliyordum. Musab hızlı içerik buluyor. Veya benim de çektiği videolar da var. Yani onlara da bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Tam beşte tutturmak istiyorum şunu. Tamam. Ha neyse arkadaşlar. Yani hem bir de orada çok sevdiğim bir kuzenim var. Onlara gideceğim. Eğer düşündüğüm kuzenlerim de yani şey gelecekse, adı neydi? Yozgat'a gelecekse biraz sinir bozucu olacak. Onlar en sevmediğim kuzenlerim. Hı. Lan. Lan çık! Yani hiç sevmiyorum o kuzenimi. Hele bir de arkadaşı varsa ayrı bir gıcık oluyor. Gidiyor terlik falan atıyor ya bana. Aşırı gıcık, aşırı. Sanki bak şey gibi. Bak şimdi iki, iki vursam ağlayacak. Bana karışıyor. Benden büyük ama ha. Ama kız yani. Ben şu an, şu yaşımda mesela hiçbir şey yapamıyorum ki ben. Kız erkek ayrımcılığı diyecek yani. Ayrımcı, ayrımcı diyeceksiniz de. Ben şu yaşımda hiçbir kız dövemedi şu ana kadar. Yani dövmezler. Bir tek annem döver. Ablam yok. Ablam saçtan hassas olduğu için saçtan alırım o kadar. O da bir zorlar yani. Yani ablam zaten saçtan hassas. Hatta tüm kızlar saçtan hassas. Zaten.
Aa, kılıç güçlendirebiliyorum da ne yapayım ki ben kılıcı? Zaten baltayla girişiyor millete. yirmi altı. Ne kadar lazım bana? otuz beş. Düşünsenize arkadaşlar, karşınıza Ronaldo çıkıyor. Nasıl bir tepki verirsiniz? Ben yüksek ihtimalle bayağı imza falan isterdim. Formamı öp. Yani yüzüme yüzüme dokun. Bir daha asla yüzümü yıkamam falan derdim. Yüksek ihtimalle. Çünkü aga o Ronaldo. Hadi son dört tane tahta. Tamam. Onu da hallettik. Çok güzel. Çok güzel. Az daha yanlışlıkla o çukura giriyor. Şuraya para veriyordum. Ve kazma V iki. Yok, level ikiye. Dur bir bakalım. Tak diye kırıyor hepsini. Şimdi en başta uzay gemi uzay gemisini düzel yani kırmak için şey istemişti oyun. Buradan demir falan çıkıyor. Hadi kırılsana. Eğer düşündüğüm şeyse efsanevi. Aa, bitiyor lan. Bunda tahtalar da var lan. Tahta hiç vermedi. Sadece demir verdi. Bunun üstünde tahta cam falan da var yani, ben gördüm. otuz tane koyarak ilerletebiliyorum burayı. Hmm. Bu ne lan? Ha. Bu şey lan ha. Daha deminki şey.
Ha. Neyse arkadaşlar, şurayı da açak, videoyu artık bitirek. Çünkü bence bu video yani uzamaya başladı biraz. Zaten benim en fazla çektiğim video şey oluyor, yirmi falan oluyor. on dokuz dakika şu an. Neyse. Evet arkadaşlar, en baştaki halimiz nasıldı? Fakirdi değil mi? Sadece küçük bir adaydı. Şimdiki haline bakın, şu büyüklüğe bak. Ya. Buradaki heykel benim, ben olarak bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geliyoruz yani. Wow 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 wow, görüşürüz arkadaşlar. Kes sesini.